Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Pembe yiyoruz.
Bugün 24 saat boyunca sadece pembe yemek yiyerek geçireceğiz. Pembe kahvaltı, pembe yemek, pembe pasta, pembe içecek, pembe dışında hiçbir şey yemek yok Öykü. Hazırsanız videomuz başlasın.
Başlasın.
Hazır mısın? Önce yeni uyandık ve yemek mi olur?
Yemek yiyelim.
Yeni uyandık, kahvaltı yapmamız lazım. Kahvaltılık ne var? Gel bir bakalım.
Ben süt içeceğim.
Atla. 1, 2, hayır gitti direkt.
Ben süt içeceğim. Anne.
Büyümüş arkadaşlar kız. Gelin kahvaltımızı hazırlamak üzere sizi şöyle ağırlayalım. Arkadaşlar bugün menümüzde ne var? Tabii ki de çilekli sütümüz var pembe olduğu için. Bugün normal süt içemiyorsun. Öykü sütü çok seviyor ama tüm gün çilekli süt içmek zorunda.
Bak bunun neyi var sorma. Çileklisi var, çikolatası var, normal sadesi var.
Ama biz gittik neylisini aldık?
Çilekli.
Çileklisini aldık çünkü bugün pembe yiyeceğimiz için. Aç bakalım, bana yardım et.
Aslında ben bunun sadesini seviyorum.
Kendime buna koyacağım ama sana çok güzel bir tabak şimdi. Hazır mısın? Sana bir sürprizim var.
Anne.
Market videomuzda ben böyle bir şey almıştım bak. Ve sana bunu hazırlayacağım.
Sen yeşil mi seçtin?
Yani yeşil değil, pembe yiyeceğiz ama pembe tabakta yemek zorunda değiliz. Bugün sadece pembe yiyoruz.
Anne, market videomuzda mı yeşil seçtin?
Market videomuzda sen yoktun. Ben marketteki en pahalı ürünleri almıştım. Orada kendime bunu almıştım. Sana bunu hazırlayacağım. Hazır mısın aşkım pembe yemeğe?
<laughs>
Bu arada çilekli sütle yapacağım. Gevreği çilekli sütle yiyeceğiz.
Anne ben bunu istiyorum.
Olur.
Ben kırmızı araba.
Ne var ki onun üstünde? Ha, desenleri varmış. Bunda kırmızı araba varmış. Bunda siyah araba varmış. O zaman bunu da gevreklerimize dökelim şöyle. Buradan çok güzel bir tatlı yemeğe pembe bir kafeye gideriz Öykü. Sen normalde hep sade süt içiyorsun. Çilekli süt içmiyorsun.
Kaç kadeh kırıldı.
Bu biraz farklı ondan anne.
Çok güzel değil mi? Ben de bunun tadına bakacağım. Kesinlikle yerseniz çilekli sütle yapın. Daha bir lezzet katmış. Çok aşırı güzel şu an.
Sen en çok çileği mi seversin, çikolatayı mı seversin, sadeyi mi seversin?
Çilek.
Çilek.
Sen?
Başka?
Kakao.
Başka.
Buradakileri mi soruyorsun?
Hı hı.
Aslında buradaki kakaoluyu daha çok severim ama bugün çilekli yemek zorundayız ama çilekli de güzel. Ben sevdim gayet. Hadi kahvaltımızı yapalım.
Ben de en çok sadeyi severim. Anne buradan ne yemeğe gideceğiz?
Buradan sonra ne yeriz? Kahvaltıdan sonra ne yapılır? Biraz gezeriz, işlerimizi hallederiz. Acıkınca bir tatlı molası veririz. Akşam yemeği için de böyle alışveriş yaparız ya da dışarıda yeriz.
Hı?
Bakarız bence. Bugün ama pembe dışında hiçbir şey yemek yok. Biz şimdi kahvaltımızı yapıp geliyoruz arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Hemen dışarı çıkmak istedik. Çünkü hava mis gibi. Yani bildiğiniz yaz havası gibi.
Bu da benim çantam değil, yanlış anlamayın Öyküş'ün.
Anne!
Öyle bezleri mezleri, yedek kıyafetleri falan var.
Anne!
O ne?
Çiçek.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Bana mı?
Hı hı.
Saklıyorum. Hadi koş, sonra da canımız bir şeyler çeksin.
Ama
Pembe bir şeyler yemeye gidelim.
parkın üst katında oynayalım.
Hadi koş o zaman. 1, 2, 3. Koş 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 koş.
Anne yardım et.
Arkadaşlar düşecek, korkuyorum ben.
Anne yardım et. Anne ayağım takıldı.
Ama buraya bence sen çıkmamalısın. Sanki burası senin yaşına uygun değil gibi Öykü. Hop. Sen bu sene yeni yeni tırmanmaya bir heves etmeye başladın. Düşeceksin diye ödüm kopuyor. Düşse ben kurtarana kadar, iplerden geçene kadar canım çıkacak.
İneceğim. İneceğim.
Öykü. Öykü gören var mı? Burada bir çiçek var, koklamak istiyorum. Ay mis gibi kokuyor.
<laughs>
Öyküymüş. Ne zaman buradan geçsek çiçek oluyor.
Ben buradan gideceğim anne.
Oradan gitme. Hep bir tehlikeli yolları seçiyor. Hep bir zor yolları seçiyor. Hadi kim önce gidecek?
Koşmak yok.
Koşmak var.
Koşmak yok.
Koşmak var.
Ben varım önce.
Ben de buradan geçerim kestirmeden.
Ben bu salıncakta sallanacağım.
Ben de bunda sallanacağım.
Ben sallanacağım.
Hayır, ben buna bineceğim. Ya ben buna binemem ki. Bu demek oluyor ki sen annesin, sen sallanma. Ben de seni sallarım, tamam.
Hızlı sallayabilirsin anne.
Oo. Kayarsın diye korkuyorum yine.
Yok anne, tutunuyorum.
Tamam. Hazır mısın? Çok hızlı sallayacağım. Sıkı tutun. Korkuyorum. Daha hızlı sallayayım mı?
O kadar hızlı sallama anne.
Hop.
Korkarım.
Hadi her gelmene bana bir öpücük ver.
<laughs>
Elini ver.
Oluyor. Anne, anne salıncağı bir durduralım.
Hadi. Dur dur. Aynı anda sallanalım, gel.
Elimi tut.
Hoppa. Buradan buraya gidebileceğim mi? Hazır mısınız?
Ben buraya tırmanabilirim.
Ellerim çok acıdı. Bir daha deneyeceğim. Ama aşırı acıdı. Çünkü eldivenim yok.
Gittin.
Arkadaşlar biz AVM'ye geldik. Şimdi burada pembe ne bulabilirsek tüm günümüzü pembe yiyerek geçireceğiz. En sonunda marketten böyle pembe alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü evimizde de pembe hiçbir şey yok. Çünkü gece de pembe bir şeyler yiyeceğiz.
Anne şimdi pembe bir şey alalım şimdi.
Pembe bir şey değil. Önce pembe tatlı dedik. Benim canım aşırı tatlı çekiyor şu an çünkü.
Kahvaltı yaptık sadece yani.
Hadi bakalım.
Benim de.
Bakalım pembe tatlı bulabileceğiz mi?
Oraya gidelim.
Pembe frozen. Gelin bakalım, bakalım.
Buraya gidelim. <gasps> Anne, yılbaşı şekerleri alacağım.
Hangisinden? Ama pembe yok aşkım. Pembe yoksa alamazsın.
Ya, hayır.
Bakayım ben. Arkadaşlar burada frozen bulduk. Şimdi pembe bir frozen alacağız. Sonra tatlı yemeğe gideceğiz. Pembe su. İster misin? Arkadaşlar çok tatlı bir şey aldık. Hem pembe frozen hem de üstünde çilekleri olan şöyle. Bunu yiyelim, gezelim biraz. Bence tatlıyı sonra yiyelim. Bunu bir sindirmemiz lazım çünkü. Yani tüm gün bir şeyler yiyemeyiz. Hadi gel. Ne yapalım? Ne yapmak istiyorsun?
Oyun parkı.
Oyun parkı. Gidelim ama beraber oynayalım. Beni bırakıp oyun alanına girme. Oyun alanına girmesin. Birlikte böyle makinalarda oynayalım arkadaşlar. Afiyet olsun. Bu arada dondurması yani şu Frozen'ı da çok güzel. Oyun alanına gidiyormuşuz arkadaşlar hadi.
Öykü gel bakalım. Sana ne göstereceğim arkadaşlar. Sizce bu ip mi yoksa su mu? Öykü sence burada ip var mı? Yoksa bu kadar düzenli akamaz.
Su.
Aşırı şöyle parmağımı geçiresim geldi şu an. Bu ne kız?
Bunun kutusu.
Dayanamadın yiyorsun. Sen bozdun. Ben 24 saat pembe dışında hiçbir şey yemeyeceğim arkadaşlar bugün. Biraz şimdi Öykü oyun alanında oynatacağım. Sonra kendime pembe bir tatlı ısmarlayacağım. Ama önce şunu bir sindirmem ve bitirmem lazım. Çok güzel. Dünyanın en güzel şeyi olabilir.
Hı.
Kesinlikle tadına bakın.
Hı.
Arkadaşlar oyun alanına giderken yine bir şekerci gördük. Ama pembe dışında şeker alamayacağını Öykü biliyordur umarım. Gelin pembe şekerler arayacağız.
Anne ben alacağım.
Pembe bir şeker buldum. Bak.
Hayır ben seçeceğim anne.
Sadece pembe alabilirsin. Ben hemen bir kağıt alıp geliyorum.
Ben seçeceğim. Ben tutacağım, sen de benim istediğimi alacaksın.
Tamam ama pembe, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi anlaştık.
Marshmallowların pembesini al.
Marshmallow ama sadece pembe alacağız.
Bunu da alabiliyoruz. O yüzden ben alabilirim.
Yo ben elimle alırım.
Hayır ben alacağım.
Arkadaşlar sadece pembelerini alıyoruz. Bence bu kadar yeter, başka şeyler alalım. Hepsini marshmallow'la doldurmayalım.
Bir tane daha. Tamam.
Gerçi akşam kızartır yeriz, doğru, alalım tamam.
Yeter, yeter.
Yeter. Başka? Şurada pembe bir şey var. Bak bak.
Jelibonlardan kırmızı turuncular sayılır değil mi?
Turuncu değil ki bunlar pembe. Bunlar pembe zaten. Ama birleşik sarıyla olur mu?
Olur. O yüzden yarısı turuncu oluyor.
Tamam. Şöyle pembe taraflarını alıyoruz arkadaşlar.
Anne de bakın.
Aa çilek. Çilek zaten direkt pembe yani. Bir bunu alalım, bir de bak bunlar daha güzel.
Bundan birazcık alalım.
Öykü için bir tane alıyoruz. Her renkte Öykü böyle mızıkçılıklar yapıyor biliyorsunuz. Hem de o kadar tatlı pembe ki.
Hayır ya ben sevmedim. Bak burada biraz var.
Hayır o kırmızı. Onu alamam. Kırmızı almak yok arkadaşlar. Pembe dedik. Pembe ne var? Gel bak. Bak bu pembe. Bak bu pembe.
İki tane.
Oo. İki tane. Bak şu pembe istersen alabilirim.
Ay. Al.
Alayım mı?
Al onu çok seviyorum.
Arkadaşlar şöyle pembe pembe bir şeyler bulduk. Hop.
Anne bak.
Burası çok güzel ya.
Yarısı pembe gibi görünüyor.
Onlar yeşil ama.
Ama pembe gibi görünüyor.
Hayır onu alamayız. Gel. Bence bu kadar yeter.
Ha.
Gayet dolu dolu oldu Öykü.
Anne dur.
Koy bir tane.
Ha. Aç aç anne.
Arkadaşlar pembe göz buldu.
Aç aç anne.
Al.
Aç aç.
Bekle ödeyeyim ondan sonra. Bir de böyle pembe bir ruj aldık.
Aç aç.
Ruj şeker bu arada. Arkadaşlar çok güzel pembe şekerler aldık.
Anne. Anne gözüm çıktı.
O numarayı arkadaşların yiyebilir. Ben yemem çünkü göz şekeri sana ben aldım.
Gözümün tadı çok güzel.
Ben de bakayım. Öykünün gözünü bile yerim ben. Gözünü bile yiyeyim. Pembe hem de göster bir arkadaşlara içine. Aşırı güzel.
Elini ver.
Anne baba yeter.
Nerede bubble tea gördün?
Hayır.
Bubble tea. Biz bugün sanırım sürekli bir şeyler yemek zorundayız. Bence bubble tea'yi oyun alanından dönüşte de alabiliriz Öykü.
Hayır anne şimdi.
Tamam, bir tane alalım o zaman. İkimize bir tane çünkü çok şey yedik yani sürekli yiyoruz arkadaşlar.
Ama bana sadece toplarından.
En pembe olanını seçmemiz lazım. Hangisi pembe? Şu. Bir tane pembe bubble tea. Pembe olanı.
Pasta pembesi.
Dönüşte yiyelim mi? Bu aklımızda kalsın.
Olur.
Dönüşte belki yeriz.
Hem gerçek hem de peri masallar diyarından geldi.
Hem de peri masallar diyarından geldi. Her gün Sihirli Annem izlediğimiz belli mi? Bubble Tea'cinin yanında böyle çok tatlı bir alan yapmışlar arkadaşlar. Al bakalım pembe bubble tea'ni.
Ben artık oyun alanına gitmek istiyorum.
Artık oyun alanına gitmek istiyorum. Lütfen. Ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup video like atın ki bu tarz videoların serisinin devamı gelsin. Ay burası çok tatlı.
Geldi mi baloncuk?
Çok güzel da.
Baloncuk geldi mi?
Ama ben içiyorum gelince nasıl tutacağım?
Orada tutacaksın. Sonra ağzından alıp bana ver.
Patlıyor hemen.
O zaman ısırmayacaksın anne.
Rengi o kadar güzel ki.
Ay, onun
Bugün o kadar çok şey yiyeceğiz ki sanırım. Ben pembe bir şey bulamayız diye düşünüyordum ama her yer pembe yiyecek içecek dolu.
Daha tatlı bile yiyemedik.
Sadece içiyoruz, farkında mısın? Şimdi oyun alanına gidelim. Biraz oynayalım. Sonra tatlı yiyelim. Canım aşırı pembe bir tatlı çekiyor. Artık oyun alanına lütfen bir şey yiyip içmek istemiyorum. Yolda bir şey görürsen almayacağım. Net. Şiştim. Biraz oynayalım, eritelim. Sonra pembe tatlı yeriz. Akşama pembe bir yemek yeriz. Arkadaşlar oyun alanında normalde çekime izin vermiyorlar ama bir deneyeceğim. Eğer kızmazlarsa, kızarlarsa kapatırız. Dönüşte size çekerim. Ne oynayalım? Öyküyle güzel güzel bir sürü şey oynayalım. Bu arada yılbaşı ağacını hala kaldırmamışlar Öykü bak.
Anne kucak ol. Kucak almazsan zaten yapamam.
Okuttum. Hadi gel. Ben mi alayım kucak? Tamam. Hoppa. 1, 2, 3. Hepsini atmamız lazım. Hilesi vardı. Göndersen mi Öykü'yü?
Olur.
Ve bir sürü ticket kazandık. Arkadaşlar ben bu ticketlarla gezerim. Arkadaşlar pembeye biniyoruz. Neden? Neden? Çünkü pembe yemek yediğimiz bir gün pembeye binelim değil mi Öykü? Hop arkadaşlar. Herkesten kaçalım tamam mı? Kimse bize çarpmasın Öykü. Hayır. Hayır. Çarpıyorduk az kalsın son anda. Sizin için buraya kadar geldim. Kanala abone olun. Hop. Şimdi gözüme birini kestirdim ve alın bakalım. Çarptım valla. Bence şunları arkadan bir çarpalım. Başka kime çarpalım?
Senin İkisi de çocuk ya ondan mı?
Bence şunlara. Aa!
Ya.
Yaşasın. Arkadaşlar biz aşırı eğlendik. Öykü oyun alanına girmek istiyor ama oraya girmeden önce pamuk şeker gördük. Pembe pamuk şeker alacağız.
Hayır, mısır alacağım.
Mısır pembe yok ki. Pembe varsa alırım.
Mısır, mısır, mısır.
Atla 1, 2, 3. Keşke çilekli limonata olsaydı değil mi?
Mısır istiyorum ben, mısır istiyorum.
Gel bakalım. Beni bırakıp oyun alanına gidecekmiş. Ben de pembe neler var gezerim etrafta şöyle öyküsüz. Belki bir yemek yerim öyküsüz. Niye olmasın? Arkadaşlar pamuk şekerimi aldım. Şimdi Öykü'yü oyun alanına bırakacağım. Sonra birlikte gezeceğiz. Bakalım pembe neler var. Öykü bizi sattı ama yarı yolda. Tek kaldık arkadaşlar. Bir bakayım bir arkadaş bulsun. Sonra geliyorum yanınıza, bekleyin.
5 minutes later.
Arkadaşlar canım çıktı. Öykü'yü oyun alanına sonunda bıraktık. Farkında mısınız? Geldiğimizden beri sürekli bir şeyler yiyoruz.
Bunu da o istedi ama yemedi.
Ben yemek zorundayım şimdi. Beklerse erir çünkü. Ve karnım aç aslında, yani yemek canım çekiyor ama doluyum. Tatlılarla, içeceklerle falan doldum yani. Çocukken en sevdiğim şeydi ama şimdi seviyorum hala. Bence biraz ben dinleneyim Öykü oyun alanındayken. Sonra Öykü gelince gidelim markete. Evde akşam böyle yemek yapabileceğimiz pembe neler var bakalım. Market alışverişimizi yapalım. Eve gidelim ve sanırım yemek yediğimiz yeter çünkü aşırı yedik ya. Bu ne ya? Bu kadar yemek mi yenir? Kilo alacağım ben bu video yüzünden. Arkadaşlar çilekli limonata buldum. Bir de böyle pembe tenders'lar buldum. Pembe tenders söyleyeceğim kendime ve çilekli limonata söyleyeceğim. Pembe yiyeceğim ve sonra Öykü'yü alacağız. Market alışveriş yaparız akşam yemeği için. Sonra da eve gideriz çünkü çok yoruldum. Ama önce bir yemeklerimi alıp geliyorum. Beraber yeriz, bekleyin. Arkadaşlar resimdekinden daha güzel bir şey geldi. Aşırı güzel, bakar mısınız? Pes pembe ve çilekli limonata. Öykü'ye keşke çilekli limonata olsun demiştim. Keşke çilekli limonata olsaydı değil mi? Buldum ama Öykü yok. Oyun alanını tercih etti, yapacak bir şey yok. Dünyanın en pembe tenders'ını yiyeceğim şu anda ve acılı. Aşırı merak ediyorum tadını. Çok acı. Nasıl bir acı biliyor musunuz? Şekerli bir acı. Tatlı acı sos var sanırım arkadaşlar üstünde. Hayal gibi ya, tüm gün pembe yemek yemek gerçekten keyifli. Bu videoya 50.000 like gelirse bu videonun başka bir rengini de çekeceğiz ve yorumlara hangi rengi çekelim yazın. Arkadaşlar Öykü'nün süresi dolmuş, mesaj geldi. Öykü'yü almaya geldik. Gelin beraber alalım. Merhaba. Öykü adayı alabilir miyim? Umarım hemen gelir.
Ziyaretçilerimizden Öykü Karta, Öykü Karta giriş kapısına lütfen.
Böyle çağırınca genelde hemen geliyor. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Pıtı pıtı şuraya koşacak şimdi. Kızımı özledim.
Geliyor bakın. Koşa koşa geliyor. Şimdi kesin ne diyecek biliyor musun? Anne uzat çıkmayacağım diyecek ama yok öyle bir şey. Yoruldum gidelim. Ayakkabılarını giy gel hadi. Oh geliyor. Gel, çıkmayacağım demedi. Arkadaşlar oyun alanından çıktık. Hileyle buraya çıktı Öykü, buradan atıyor.
Hileci.
Sınırı geçersen uyarı veriyor. At hadi. Attım valla. Ben attım. Al Öykü al. Eğilme. Ne kazanmaya çalışıyor acaba bu kadar istek? Hayır oraya çıkmak yasak Öykü. Arkadaşlar geldik. Öykü sonunda oyun alanından çıktı ve artık akşam için evimize böyle yemeklik, pembe ne bulursak alacağız. Uyan kız. Uyan.
Şaka.
Şaka, kandırdı sizi.
Anne arkaya git.
Ne gördün orada?
Arkaya bir git bir.
Ya saçma sapan şeyler almayalım ne olur pembe diye ya.
Git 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 git. Bak pembe fıstık.
Fındık. Pembe bir fındık al. Bu arada ambalajı pembe ama Öykü anlamıyor işte. Ben ama pes pembe böyle yemeklik gerçekten pembe şeyler bulacağım. Gelin bakalım.
Anne şunlar pembe mi?
Pembe pirinç olsa ne güzel olur. Pembe çorba var mıdır ya? Keşke bir pembe olsaydı. Neden turuncu?
Ne?
Pembe hiçbir şey yok. Nadıl da yok. Pembe nadıl varsa onu alalım ya da makarna da olur. Pembe makarnaya da okeyim. En son vallahi gidip gıda boyası alıp evde gıda boyasıyla pembe makarna yapacağım kendime gerçekten.
Keşke kurdaleli olsaydı ben.
Size bir şey söyleyeyim mi? 24 saat yeşil videosu çekelim.
Anne, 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 anne şu renkli makarnalardan alabilir miyiz?
Bak ne var. Avokadolu sos. Ay aşırı güzel.
İçinde belki pembe de vardır.
Bu arada çok doğru bir yere değindin. Pembe makarna var arkadaşlar. Gelin bakın. Pembe. Bunun sadece pembesini yiyeceğiz ama tamam mı? Bunu açacağız.
Tamam.
İçinden pembelerini alacağız arkadaşlar.
Ama bugün bitince istediğimizi yiyeceğiz.
Sadece pembe makarna yapacağız. Ama bugün sadece pembe. O yüzden iki tane alıyorum ki pembeler azdır diye ikisini birleştirelim.
Ama yarın istediğimizi.
Yarın istediğin renk yiyebilirsin ama bugün pembe yemek zorundayız. Şimdi pembe makarna bulduğumuza göre pembe bir içecek bulalım. Gelin. Gel bakalım. Önümüze gelene çarparız. Pembe cips yok.
En sevdiğim cips pembe değil.
Pembe içecek. Ne? Ne? Vardır.
Pembe içecek.
Pembe içecek. Şaka gibi. Öykü. Pes pembe hem de.
Anne pembe soda.
Hani?
Bak orada.
Gel bakalım. Pembe soda var gerçekten. Mürdüm çiçekli, elmalı. Ay çok güzel. Hayalim. Ne buldum bak, bayılacaksın bak. La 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 la. Bir sürü alıyorum arkadaşlar. Çünkü pembe şeyler yiyeceğimiz için bir sürü olması lazım elimizde.
O ne?
Pembe puding.
Pudingi çok severim.
Yaşadın. En sevdiğin şey olduğunu biliyorum. O yüzden dedim ya sevinirsin.
Pembe çay var sanki yerli var.
Vallahi gördüm Öykü. Sanki var gibi. Bu kayısılı bir çay. Bu kuşburnu, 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 kuşburnu pembe. Aldım.
Şeyler var, alalım mı?
Hangisi?
Pembe bir şeyler var.
Ama o geneli kırmızı değil. Gelin bir. Çok azı ya çok azı pembe pardon.
Kırmızı. Yine de var.
Emin misin?
Var yine
Pembelerini seçip yersen al.
Tamam.
Bak asıl şurada pembe ne var? Bak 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 sabah yediğimizden arkadaşlar. Yine alalım mı? Aa, Nesquik. İçindeki pembeleri ayıklarız. Bunu alıyorum.
Olur. Bunu alalım, onu almayalım.
Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bir sürü pembe şey bulduk.
Pembe çikolata yok mudur?
Yapın ya. Çilekli pembe çikolata yapın. Buradan sesleniyorum.
Anne pembe süt.
Ama içi pembe değil.
Yine de süt.
Olmaz.
Hem de çilekli.
Çilekli alabiliriz. O çilekli değil.
Aa, çilekli.
Bak şurada çilekli gel. Kendine bol bol süt al. Al. Çileklerin hepsini alabilirsin. Ay 1, 2, 3, 4. Abartma. <laughs> Abartma hadi gidelim. Çok şey aldın. Arkadaşlar bu kıza burada inince öldürüyor ya.
Anne pembe çamaşır suyu.
Çamaşır suyunu ne yapayım? Pembe yiyeceğiz bugün. Çamaşır suyunu içeyim mi? Ne yapayım?
Ay ay ayağım ağrıyor. Anne birazcık kaldır şu.
Gel kucağıma. Rahat mısın? Ya edemedim anne ya edemedim.
Anne pembe bir
O pembe değil. İçi pembe değil. Pembe mi içi? Gerçekten mi? İçi pembe değil gibi ya. Olmaz.
noktacıkları pembe.
Hayır, pembe olmayan şeyleri almıyoruz. Haksızlık olur arkadaşlara.
Anne pembe.
Evet, pembe eticim. Arkadaşlar.
Anne pembe gofret.
Pes pembe.
Pembe gofret.
Evet, çilekli bir gofret bulduk. İçi pembe. Niye çilekli ama kırmızı olmuyor, pembe oluyor? Çileğin suyunu sıkınca pembe oluyor ama çileğin kendisi kırmızı. Bence artık yeter. Yemeklik makarnamız var, içeceğimiz var, atıştırmalığımız var.
Anne pembe bir şey daha gördüm. Pembe bir şey daha gördüm.
Saklı köyümüzü de alalım. Kasaya doğru gidelim arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar biz bir sürü şey aldık. Şimdi eve gideceğiz artık kendimize. Akşam ne yaparız? Pembe bir makarna yaparız, değil mi? Sonra pembe böyle bir sütler, pembe içecekler, pembe limonata aldık. Onları içeriz, keyif yaparız. Aşırı eğlendim ben. Pembe yemek yiyerek bir gün geçirmek gerçekten aşırı eğlenceliydi. Beğendiyseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka hangi renk çekelim yorumlara yazın. Hoşçakalın.
Alın.
Koş eve pembe yemek yemeye koş.